Evet arkadaşlar, bugün yarışma.
Şimdi yarışmada şey alacağız. Frank aldın değil mi?
Evet.
Heh, şöyle. O zaman baş.
Dur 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 dur.
Opa. Öyle mi diyorsun? Şuradan kapayım.
Ben hazırım.
Tamam. Ben de hazırım. Arkadaşlar şu an ödülle hesaplaşma yapacağız Frank'lerle.
Evet. Evet. Ödüllü.
Ödülü de yarın video gelince göreceksiniz.
Evet.
Ama yarın ne aldığımı o zaman göreceksiniz. Çünkü ben kazanacağım.
Ben.
Ben sonra.
Hala mı? Ay, ay gelme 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 gelme. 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 Gelme.
Aa dur! Telefon oldu.
Hayır ben seni durdurdum.
Bu. Ha bu arada üç tur ha. Bir tur olsa çok sıkıcı olur.
Evet.
Bir tur sen kazandın. Hangi?
İstediğimiz karakteri alabiliyor muyuz?
Hayır şimdi bu karakter.
Tamam. Dur. Arkadaşlar. Ya dur da ayarlamadım ya. Be. Şöyle bu şu. He, ben hazırım. Bir ben karar veremedim. Hmm. O P K K S P T bu. Ben hazırım şu an.
Aynı anda hazır verdik.
Evet.
Seni yendiğimde
Abi yarın sen ağlama bu arada.
ya
Çok kötü görevler vereceğim, ağlama.
ağlamam. Neden kral ağlasın ki? Kral neden ağlasın yani?
<laughs> Çok korktum. Abi. Ama vurmuyor. Ay, bir bir ya.
Bir bir iki olarak dedik.
Bir. Üç olarak kazanır. Şimdi.
El Primo!
Ay benim o. Ay ben alperimi kullanırım.
Senin El Primo kaç? Şey? Hmm, sekiz.
Şeker şeker.
Sekiz benimki de.
Bir de dur, bu, bu mu olsun, yeşil mi olsun? E, bu mu olsun?
Efendim anne. Bir dakika.
Mesela artık açmayı bu olsun. Sonra bu. Sonra
Geldim.
dede.
Haydi tamam.
Sonra bu.
Bu arada El Primo olmadı, almadıysan.
Hı.
Bir dakika lan, benim El Primo'mun kostümü vardı.
Evet vardı.
Lan gitmiş.
Ne, ne vardı ki?
Şu vardı.
Vardı da var.
Neyse.
Neyse bir şey olmaz. Hadi ver lan. Hadi ver. Dur bir dakika bir dakika. Hmm, boş ya.
Ya benim El Primo'm bozuldu. Bir dakika. Şey, şey seçemiyorum.
Ne seçmiyor?
Bak böyle gözüküyor.
Neyse bir şey olmaz.
Neyse. Hoppa.
Hemen şöyle. Ben mi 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 mi? Bana burada daha fazla kostüm var.
Ben El Primo'ya kostüm almadım ki.
Ben de. Ben hiç almadım bu arada.
Oğlum ben değil mi? Verdi.
Yok. Abi. Hay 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 gel lan. Ha. Evet.
Benim şu an canım var.
Meteor çarptırırım oğlum sana. Ha, meteor çarptırırım.
Ben de sana atarım böyle.
<laughs> Yapacağım lan arkadaş, yapacağım. Yapacağım.
Bir işte geberirdim. Şimdi hangi karakter?
Evet.
Bul.
Bul mu hadi. Hmm, tamam. Yedi değil mi? Yedi.
Ne?
Şey.
Ya boş ver onu.
Hmm, bu. Ama şöyle bakalım bu. Boşu. Boşu. Aa, çok yanlış bir seçim yaptım.
Haydi.
<laughs> Şerbetli şerbetli.
Ne?
Hı. Yanımdan git. Yanımdan git. Yanımdan git. Az bunu döverim böyle. Evet az bunu döverim.
Ben bulum lan. Hayırdır? Oğlum ben burada çok iyiyim lan.
Ben de lan. Ama yıllardır oynamıyorum.
Gelme.
Sen gelme.
Ee, gelme.
Hoş. Hoş be. Hoş.
Gelme, korkuyor.
Hoş. Kameraya hoş.
Beni öldüremezsin ki sen. Zaten.
O sen niye korkuyor?
İşte. Gelme istemiyorum ben seni.
Gelme ya.
Gelme.
Tamam tamam ya.
Gelme. Senin ultin mi var?
Hayır nasıl? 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 O kadar ya kullandım ya.
Ben de kullandım. Evet arkadaşlar, yarınki videomuzda ben hepinizi seviyorum. I, A, I, A, I, O.
Abi lütfen bir şeyler yapma. O kadar uğraştım.
Görüşürüz.